Hocam bir şehir efsanesi var.
Kim o?
Senle Bordeaux ile ilgili. Hani Milan Bordeaux maçı, top sana çarpmış gol olmuş.
Ne gibi? Evet. Ben Bordeaux, ben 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 iki sıfır ilk maçı Bordeaux Milano'da iki sıfır kaybetmişti.
Doğru mu? O konuyu bir anlat.
Milano'da ve Bordeaux kendi evinde Milano üç sıfır yendi. Kim demiş onu ya ben top çarptı gol oldu diye nereden çıkardın?
Hayır öyle şehir efsanesi var diyorum.
Ya neyi şehir efsanesi? Çıkarsın görüntülere bakarsın, çık aldın görüntülere ne çarpması?
Herkesin ağzında dolaşıyor.
Bu şehir efsanesi, ben bu efsanenin nereden çıktığını da biliyorum, ismini söylemeyeceğim. Tamam? Bu efsane öyle bir şey yok. üç sıfır geldi, kazandı. Milan efsanesi bitti.
Bordelais. Écoutez le parc Lescure. Frappe de Zidane qui allume Monsieur Cacard. Ouais, ouais, il est beau en pivot.
Dugarry.
Le but de Christophe Dugarry. Et voici deux à zéro. Le Milan A C est mené ici à Bordeaux par les Girondins. Deux buts à zéro. On va le revoir. Je crois que Monsieur Cacard, Michel a touché le ballon du dos.
Eh ben, il est...
Ça a été vite.
au moins, il a été utile un match.
<laughs>
Une action. Ah oui, oui, bien.
Boum.
Bonne passe de pour Bravo, Monsieur Keka. Ah, il peut signaler en jeu, mais fait pas, fait pas le jeu. deux zéro, bah égalité, hein.
Oh, on y est à notre égalité.
Maç bitti. Capello'yla şaşırdı. Capello da Milan'ın hocası.
Evet.
Ancelotti takımda mıydı o sırada?
Ancelotti oynuyor.
Milan'da oynuyor muydu?
Tabii Ancelotti'ler falan oynuyor. Efendim Bordeaux'da kim oynuyor?
Hatta diyorlar ki senin Ancelotti antipatin, Milan antipatin bu maçtan dolayı.
Zidane. Bordeaux'da Zidane vardı.
E, gol atmış abi. Atmadın değil mi gol?
Ya ne bu bak bu laflar evladım söylerken arkası ispat yok böyle bir şey. Velev ki attım.
Pozisyonu o zaman hocam anlatın da, yani bu
Attıysa ben attım. Var mı kardeşim?
Ha?
konunun açılacağını bilseydim ben neticede o görüntüyü bulmaya çalışırdım da. Siz anlatın pozisyonu isterseniz.
Top oyun esnasında hakeme hiç çarpmıyor mu?
Çarpıyor.
Tamam. Top oyun esnasında bir atış kullanılırken taç çizgisi kenarından benim ayağıma sekip mesela bak Kazım Bey'e mi verilecek top?
Serbest vuruş. Serbest vuruş mu?
Top Gürcan Bey Kazım Bey'e mi veriliyor? Pas verirken top ayağıma çarptı, yine top Kazım Bey'e gitti. Kazım Bey birine verdi, biri birine verdi, bir de uzaktan şut çekti, gol oldu. Nasıl bana çarpıyor? Ha velev ki ben kafayla attım golü, attıysam ben attım. Var mı diyeceğiniz? Ben attım kardeşim. Zidane ortaladı. Dakika seksen beş. Ancelotti ile Costa Curta'nın arasından kalktım, kafayı vurdum. Tamam.
Kalkamazsın ya kafayı sen.
Kalktım o gün, gençtim kardeşim. O zaman kalktık.
Kalkamazsın. Kalkamazsın.
Şimdi kalkamayız doğru da o zaman kalktık. Hayır öyle diyorsunuz da ben attım. Var mı diyeceğiniz?
Kimse demiyor hocam.
Hayır. Yani şehir efsanesi ya be efendim.
<laughs>
Hayır efsane, hakikaten efsane hocam. Kime sorsak onu söylüyor. O önce e, attığı golün hesabını versin falan diye.
Ben de sana dedim ki Refik ne yazdı?